Evet, herkese merhabalar efendim. Stalked üçün demosunu inceleyeceğiz. Ee, Stalked ikiyi oynamıştık. Yeni oyunları gelmiş. Biraz bunu da inceleyelim dedim. Çok uzun bir video olmayacak. Lütfen like atıp abone olmayı da unutmayalım. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlarda yazınız. Hadi bakalım hızlıca videomuza geçelim. Oyunumuza başlıyoruz efendim. Oyunumuza başladık.
Ugh, I really don't want to, but I have to finish my school essay now.
Hiç istemiyorum ama okul ödevimi bitirmek zorundayım. Aç bakalım ışığı. Aç bakalım. Hemen bir bakalım, demomuzu inceleyelim. Şimdik kompozisyon yaz. Kompozisyonu buralarda yazamayacağımız için tabi hızlı koşma da yok. Bazı oyunlar onu kullanmıyor. Onun bir sebebi var. Ee, kompozisyon yaz. Oturalım masamıza. Kompozisyon nasıl yazacağız? Ne demek abi kompozisyon yaz? Oyun bir tık karanlık bir oyun. Ee, sensitivity falan da yok galiba. Sensitivity diyorum. Sensitivity var da ekranın parlaklığı yok. Açalım abi ışıkları. Orada bir anda böyle bir şey patlayabilir. Dikkat edin ha. Evet, bu ne? Burada işimiz yok. Tuvalette işimiz yok abi. Geç. Stalked iki de güzel bir oyundu bu arada. Ben beğenmiştim. Heh, tamam. Kompozisyonu bilgisayarda yazdırıyor. Okey. Bundan sonra Valorant'a geçeceğiz. Günümüzde gözetim ve mahremiyet. Yazmak için herhangi bir tuşa bas. Gün. Günümüzde mahremiyet yavaş yavaş yok oluyor. Kullandığımız her uygulama, paylaştığımız her fotoğraf ve attığımız her adım bazen şirketler, bazen çok yakınımızdaki kişiler tarafından izleniyor. Böyle basılı tutarsak da ilerliyor. Her, internetteki her hareketinizi takip ediliyor. Evet. Hadi bakalım devam edelim.
Okay, I'm happy with that.
Güzel. E görev bitti.
Finally, time for some stargazing.
Oh, biraz yıldızları seyretme vakti. Hadi bakalım. Biraz kasıyor oyun ya. Niye böyle oluyor ara ara? Sana şuradan bir böyle bir bakacağım, özellikle bir kasma var ya. Bu böyle oynanmaz. Yani bunu illa... Oğlum ne saçması ya. iki yüz kırk yapmak istemiyorum ben. Neyse böyle oynayalım bari. Yapacak bir şey yok. Böyle iyi şu an.
Yok yine kasıyor. Aleykümselam Mustafa Frogi. Yok ya. Bunu bunu çok daha hazırlanamamış. Buna dokuz yüz altmışta da oynamayalım ya. Bakayım. Tost makinesi gibi bak. Bunda sıkıntı yok. Neyse demo, en azından demoda böyle devam edelim. Biraz e, görüntü kalitesi düştü. Yani oyunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Daha demo olduğu için herhalde orada bir konfigürasyon ya da neyse artık bir sıkıntı var. Şimdi böyle devam edelim. Teleskop bul. Şu anda kasmıyor olması lazım.
The stars look amazing tonight.
Yıldızlar bu gece harika gözüküyor. Oğlum bir şey çıkmasın.
That can't be Jack. He's got a key.
Ne oldu lan? Biri geldi eve. Frogi şu an kasıyor mu? Ali. Biri geldi lan. Burada bir mevzu çıkacak ha. Kapıyı açmasak mı? Ne yapsak?
Hello? Who's there?
Kimsin kardeş? Şu an evet dediğin kasmıyor değil mi?
Um, can I help you?
Genel hayat bir kardeş. Tamam. Eyvallah.
This is creeping me out. I should grab my phone, just in case I need to call the cops.
Hemen gidip polisi arayalım. Muhtemelen...
Oh.
Oğlum. <laughs>
Oh, <laughs> I got you good there, didn't I?
Jack! Oh, you absolute idiot!
Jack oğlum niye böyle şaka yapıyorsun lan? Korktuk, gerildik.
I couldn't resist the opportunity.
Sesler falan düzeltilir.
Real fun.
Yani bunlar dediğim gibi demo olduğu için eksikler de olabilir.
Breathing outside the door.
Oh, that was just my phone playing an audio.
Telefonumdan ses açtıydım.
Sounds like you spent quite some time planning this.
Yes, and it was so worth it.
O adamla sıkıntı var ha.
I got a suggestion on
Oğlum sen hayırdır lan, sen kimsin?
Wanna hear it?
Sure, it better make up for all of this.
Burada bir korku böyle verecek.
I was thinking, hey, snuck into Wood Wonder Carnival tonight.
Evet evet Stalker iki vardı, onu da oynamıştım ben. Bu üçüncü oyunu. Demosu çıkınca bir deneyeyim dedim. Ee, tam hali çıktığında zaten oynarız.
We have the whole park to ourselves. Sounds fun.
Şu Crapwood Harikalar Diyarı Karnavalı'na gizlice gir.
That does sound fun, but also risky.
Ama riskli de.
Don't worry. I will protect you if something happens.
I trust you. When are we going?
Oğlum biz niye güveniyoruz bu elemana ya?
My parents first.
Güzel güzel. Bence de güzel yapıyor adamlar. Ben beğeniyorum.
Spot in thirty minutes.
otuz dakikaya her zamanki yer.
Okay, see you then.
Görüşürüz Jack. De. Sende bir sıkıntı var. Bu kadar kısa değildir herhalde demo. De zınk diye bitiyormuş. Teşekkürler diyormuş demoyu denediğiniz için. Böyle modellemeler falan ben beğendim ya. Yine güzel yapmışlar. Hızlı koşma hani dediğim gibi bilerek yapılmayan bir şey. Aha. Nerede telefon?
Ses algısı güzel.
Hey, Mom.
Hi, sweetie.
Hello.
How's everything going?
Muhtemelen bence de yirmi falandır.
Great. I just finished my schoolwork and now I'm heading out to meet Jack.
Oh, you're still with that guy? You two got something fun planned for tonight?
Ha var. Evet, birkaç planımız var.
Mom, he's not that bad. Anyway, we're going to sneak into Creepwood Wonderland Carnival tonight.
Bak aile aile kötü diyorsa kötü çıkıyor ha.
I hope you're not disappointed.
Bak çok önemli bir detay.
<sighs> That does sound exciting. And no, I'm not disappointed.
Dikkatli ol, tamam mı?
I was your age once too, you know.
Bak ben, ben diyorum oğlum.
Just be careful, okay?
Thanks for being so cool, Mom. I'll let you know if anything happens.
Şey olsa haber ederim.
Have fun!
Hep tuşuna bak. Aha. Medicine. Arayalım bakayım. Arayabiliyoruz mu? Kompozisyon için konuyu seçtim. Sosyal medyanın ruh sağlığı üzerine. Tamam geç. Felix. Habere beraber takılırlar. Hatırlıyor musun? Evet, çok malzeme. Galiba sadece geçmişe hasret diyorum. Oğlum bu ne lan? Ayıp. Annenle konuşmuşuz. beşte yemek. Tamam. Geri gel. Şu Jack'ten bak. Ben huylandım böyle. Bizim çocuklarla takılıyorum. Birazdan evde olurum.
I should get going now, so I have time to stop by the store too.
Tamam, markete uğrarım. Peki. Gel kardeş. Gel bakalım. Apartmandan çık. Hemen bitirmez. Heh. Oo.
What should I grab? Maybe some candy?
Biraz şeker alabiliriz yani. Nerede oğlum şeker? Hanımefendi, iyi alışverişler.
Hey, do you work here?
Oh, <laughs> no, I don't. I was just standing here.
Ah, sorry. I thought you were stocking shelves.
Sorry to disappoint you.
Oğlum insana niye çalışıyor şey yaptık ya? Tanımadığımız insana öyle sorulur mu? Ayıp. Heh, bulduk. Hangisini alacağız? Aa,
Something to drink.
gazoz.
Soda, maybe?
İyi, gel. Gazoz alalım sana. Ne yapıyorsun dayı?
Hi there. Can I interest you in some juice? We've got orange, apple, and lemon. A fresh batch came in this morning.
Hey, not right now. Maybe another time.
Peki. Başka bir zaman.
Sure. I'm almost out for the day.
I'm good, thanks. Have a nice day.
O da bize iyi günler deseydi keşke. Evet, şuradan alalım gazozumuzu. Bu gazoz değil mi oğlum? Ha, buradaymış. Ee, al bunu.
What would Jack want?
Jack ne ister?
Probably some chips.
Bu Jack'te bir mevzu var yani. Jack cips niye alıyoruz Jack'e ya? Biz niye alıyoruz? O bizi düşünsün. Hep biz düşünüyoruz herkese anasını satayım. Nerede cips? Geçtik mi? Bunlar kukili muki varmış ha. Uf, meyve sebze.
Uh, excuse me, miss. Could you help me out? I'm Not sure which bag to pick.
Sure. I personally like the green one the most.
Oğlum biz niye herkesle konuşuyoruz rahat rahat?
All right, I'll give that one a try. Thanks.
Neden yani? Neden? Neden? Ha, cips bunlar değil mi oğlum işte? Hah, burada da varmış. Şimdi neli var? Ağla cheese peynir. Snacks.
He's not into soda. Water should be fine.
Tamam. Bir de ona su alalım. Ya grafikleri biraz mecburen düşürdüm bu arada. Oyunda bir saçma F P S hatası falan oldu. Tam halde düzelttiler diye düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum. Hop.
That should be it. Let's go pay.
Baksana şeyler falan kötü çünkü görüntümüz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Nasılsa bu demo inceleme. Şundan geçebilir miyiz ya da al.
Hi, Olivia. That'll be nine eighty. But how's everything going with you? It's been a while.
Bu, bu yüzler ne güzel olmuş.
Hey, Felix. Everything's good, as per usual.
Bunlar gerçek çalışanlar herhalde. Bu oyunu yapanlar mı?
Well, that's good to hear.
Arkadaşlarım artık.
Honestly, I kinda miss the old days, you know?
Heh, heh. Beni koysunlar.
Back when we used to hang out.
Aa, bu herif la Felix. Ha.
Yeah, things were different back then.
You don't have to.
Oğlum çok bela olur ha başımıza.
I mean, we still live in the same town.
<clears throat>
Can't you spare a little time for your childhood friend?
Kusura bakma, Jack bekliyor.
Maybe. It's just been hard to find time lately. Jack and I have had a lot going on.
Aa, aferin aferin. Soracak, Jack'i soracak şimdi.
Right, Jack. He's a lucky guy, though I'm not sure he even realizes it.
Oğlum amma zorladı herif ya.
You doing anything tonight?
Yeah, I'm going on an adventure with Jack.
İstemiyoruz diyordu oğlum.
I'll tell you all about it another time, okay?
Ah, macerada ya.
I should hurry or I'll be late.
Okay. Well, be safe out there, Olivia.
Gidiyorum ben. Sen de yani bir garipsiniz hepiniz ha. Bütün insanlar bu memlekette garip olmuş. Aha şimdi burada biraz biraz korkabiliriz. Oğlum bu nasıl bir market çıkışı lan? Böyle marketten çıkılır mı? Otobüse mi yürüyoruz biz şimdi? Saçma bir ortam olmuş. Allah, bir şey çıtladı orada. Bayağıdır korku da oynamıyordum ha.
I hope Jack arrives soon. It's kinda creepy being out here all alone.
Jack hemen gelir. Burada tek başına durmak insanı ürpertiyor. Bir kere böyle bir... Oğlum güzel olmuş lan, beğendim ha. Evet Jack. Adamı hasretme bak, geleceğim dedin. Bizi burada... Bizi burada bıraktın. Bir şey fırlayacak. Bir şey fırlayacak. Bir şey fırlayacak. Fırlamadı. Bir şey geliyor. Araba geliyor. Ay. Tamam, araba gelmiş, tamam. Bu kim lan? Ulaşma bize ha. Evet. Bir şey koşuyor. Bir şey koşuyor. Yok.
Aha. Lan oğlum manyak mısın lan sen? Lan böyle koşulur mu?
There's no more buses coming tonight. You know that, right?
Lan oğlum sen hayırdır lan? Sen kimsin lan?
I'm just waiting for my boyfriend.
Heh, erkek arkadaşını bekliyoruz kızın.
Oh, really? How far away is he?
Lan ne oluyor oğlum?
He's...
Kalbimiz atıyor.
He's gonna be here any second.
Hop. Lan oğlum.
Really? Because you don't sound too sure about that.
Lan sen hayırdır lan?
What do you want? Can you please stop getting closer?
Oğlum psikolojimizi niye bozuyorsun bizim?
Closer. That's exactly where I want to be.
Lan yürü oğlum, yok mu bir şey? Yürü git, polis çağır.
Why are you shaking, little girl? I haven't even touched you.
Nasıl şey lan bu, böyle şey mi olur ha?
Yet.
O kusura bakma, oyunda da böyle heriflere hemen bildirilmesi lazım.
Hey! What's going on here?
Ha? Aferin lan.
Thank God. You got here just in time.
Lan Jack. Tüylerim diken diken oldu. Bu ne lan? Manyak herif. Bak hala tutuldum ha.
What happened? You okay?
Ne oluyor lan? Neredesin ha?
You came just in time. I, I don't know who that was. He really freaked me out.
Bir daha böyle bırakma biz buralarda. Ayıp.
Some random guy.
Ayak tanıdığım biriydi bu saatte orada.
Did he follow you?
No, he just ran up out of nowhere.
Oğlum gelişi neydi öyle?
I was alone before that.
Damn, that's not something you expect out here. You're safe now, okay? If he shows up again, I'll handle it.
Tekrar gelirse ben hallederim diyorsun da reis. Bizi orada tek başımıza bıraktık.
You have no idea how relieved I was when I saw your car.
Guess I showed up right on time, huh? But you still want to go through with this?
Bak mevzu çıkacak ha.
Yes, let's do it.
Ben söyleyeyim.
All right. And here we are.
Karnavala gidiyoruz ha.
Throupwood Wonderland Carnival.
Orada kesin bir mevzu çıkacak ha. Muhtemelen birazdan oyun biter. Yani demosu. Demo olduğu için. Kaç dakika olmuş? on beş dakika. Dediğim bir beş dakikamız falan kaldı.
Want to check out the haunted house first?
İlk lanetli eve bakalım mı?
Near the entrance.
Haydi. Girişe yakınmış.
Sure, but you're going first.
<laughs> No problem.
Evet.
Follow me.
İlk lanetli eve gidiyoruz arkadaşlar. Ev lanetli. Ona göre korkmayın. Benim niye yok ışığım? Oğlum bir şey fırlayacak ha yine. Korku oynamayalı çok uzun zaman oldu. Çok severdim. Niyeyse
Do you see that light flickering in the food truck?
gerilim diyelim bu tabii.
Yeah, maybe the staff forgot to turn it off?
Yoksa biz neler oynadık neler. Bu ne lan?
What the hell was that?
Korkmadım.
<laughs> It was just a crow.
<laughs>
Let's keep moving.
Oğlum senin gülüşün hoşuma gitmiyor Jack. Daha demin otobüs sırasında ne yaşadık biz? Şimdi ne yapıyoruz? Yani bazı şeyleri biraz düşünmemiz de lazım. Lan bir adam çıkabilir ha.
Güzel güzel. Aha. Oğlum bir şey fırlayacak. Bir şey fırlayacak. Balonlar. Keep out.
Wait for me!
Aa. Lanetli eve gir. Bitti. Demo bitti. Ama biraz daha göster lan. Aha. Bu lanetli evin hikayesi Wright ailesinin hikayesinden gelir. Wright ailesi beş kişilik bir aileydi ve çiftliklerinde izole ve huzurlu bir hayat sürüyordu. En küçük çocuk kapıda kendisini izleyip duran bir adam olduğunu söylemeye başlayınca her şey değişti. Başta kimse ciddiye almadı. Hayal görüyor zannettiler. Ancak diğer çocuk da adamı gördü. Ardından anne, baba da fark etti. Büyük gülümseyen bir maske takan uzun bir silüet sessizce kapıda dikiliyordu. Baba üzerine atlamak istedi, silüet kayboluverdi. Korku ve paranoya aileyi sardı. Bu durum aile iz bırakmadan ortadan kaybolana kadar sürdü. Ev enkaza dönmüş, pencereler metal levhalarla kapatılmıştı. Rita Wright artık neyse ailesinin kaybolmasının üzerinden yirmi iki yıl geçti ve hala bulunamadılar. Bu ev Wright ailesinin Wright vakasından alınan fotoğraflar kullanılarak yeniden oluşturuldu. Hatta bazı nesneler olay yerinden getirildi. Threepwood Harikalar Diyarı Karnavalı Geliştirme Ekibi.
That's disturbing.
Çok korkunç. Bir tık gergin. Haydi dört şimdi bak. Bak. Burada bir mevzu kopacak ha, dikkat edin. Orada da bitecek. Oğlum kapı kapandı lan. Korku evine mi geldik? Korku evi mi lan bu? Bir şey açıldı. Lan oğlum ben çok niye çok gerildim bu oyunda ha. Hop.
Where are you?
Güzel. Güzel. Güzel bir demo oldu. Ee, keyifli oldu. Oyun çıktığında oynarız diyelim. Hadi bakalım, kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.